Herkese merhaba. Hilal ben. Ee, uzun zamandır bu videoyu benden istiyorlardı ama bir türlü fırsat olmamıştı. Aslında sürekli telefonla arayıp soruyorlar. Fakat e, artık bu beni yormaya başladı. Ben de böyle bir video çekip YouTube'a koyup e, bir sürü insana faydası olsun istiyorum. Eğer beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Bakalım ne kadar izleneceğiz. Ee, şöyle, şimdi ben KOSGEB'ten eğitim almış, KOSGEB'ten destek almış bir vatandaşım. KOSGEB'ten nasıl destek alınır? KOSGEB'ten destek almak için neler yapmak gerekir? Bunların genel kalıbını vereceğim. İnşallah fırsat bulursam hızlı bir zamanda da diğer e, detaylarını vereceğim. Şu an böyle bir kalıp halinde ne yapmak gerekir, nereye başvurmak gerekir, e, kimlerle iletişime geçmek gerekir gibi gibi böyle e, kalıplaşmış genel soruları sor, e, soruları cevaplamış olacağım arkadaşlar. Şöyle, KOSGEB'ten de, e, destek almak ve eğitim almak için kimseye ama kimseye bir T L bile ödemiyorsunuz. Kimseye bir T L ödemiyorsunuz, bu kadar. Yani bu tartışmaya kapalı, işte sizi KOSGEB'ten e, destekten yararlandıracağız, bu kadar desteğe hakkınız var. Zaten e, Google'un algoritmaları e, satıldığı için sizin en ufak KOSGEB'le bile ilgili bir şeye baktığınız zaman sizin telefon numaranızı vesaire her şeyinize ulaşıyorlar. Dolayısıyla size ulaşmaları, e, sizi bu şekilde kandırmaya çalışmaları çok doğal ve normal. Ama biz ne yapıyoruz? Bunlara kanmıyoruz. Ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar, öncelikle e, KOSGEB'ten destek alırken KOSGEB'ten herkes ama herkes e, bir iş belirtmeksizin ileri girişim, ileri girişimcilik, pardon konuşamadım, ileri girişimcilik ve e, normal girişimcilik olarak ikiye ayrılan eğitim sistemi var. Herkes, Türkiye vatandaşı olan herkes bu eğitimden yaş sınırı olmaksızın, yapacağı iş ne olursa olsun olmaksızın bu eğitimi alabilir. Bu eğitimi almak için ne yapıyoruz? Kendi e-devlet sistemimize giriyoruz. E-Devlet'in e, uygulamasını indirdiğimizde bu biraz zor oluyor. Dolayısıyla Google'a e-Devlet yazıp işte kullanıcı adı ve şifrenizi girip E-Devlet'e girdiniz. E-Devlet'e girdikten sonra ne yapıyorsunuz? E, yukarıya KOSGEB yazıyorsunuz. KOSGEB e, girişimcilik başvurusu diyorsunuz. Alta birçok sekme çıkıyor. Oradan e, girişimcilik e, başvuru bilgileri diyorsunuz. Oradan tıkladığınızda KOSGEB'in kendi sayfasına atıyor sizi. Zaten E-Devlet'inize giriş yaptığınız için orada bir kullanıcı adı, şifre vesaire girmenize gerek yok. Sonrasında girdiğinizde e, orada bir başvuru sekmesi var. Oraya tıkladığınızda başvuru oluşturuyorsunuz. Bunları bir sonraki videomda, e, yani bu şu an anlattığım kadarıyla yapamayanlara bir sonraki videomda e, bilgisayar görüntüsüyle yapmaya çalışacağım. İnşallah bunu başaracağım diye düşünüyorum.
Ee, başvurusunu yaptınız. E-Devletinizden, bakın kendi E-Devletinizden şahsınız adınıza yapabiliyorsunuz. Girdiniz, yaptınız. Orada eğitimler çıkıyor arkadaşlar. Eğitimleri bir ay içinde tamamlamanız gerekiyor. Ee, normal girişimcilik e, eğitimi yaklaşık sekiz şeyden oluşuyor, level'dan oluşuyor. Şöyle ilerliyor sistemde. Eğitime giriyorsunuz, başvuru yapıyorsunuz. Başvuru, ha, ne iş yapacaksınız bu onu o ilgilendirmiyor. Size bu eğitimi aslında şöyle söyleyeyim. Üniversitelerde nasıl girişimci olunur diye bir ders var ya. Nasıl girişimci olunur? Ee, girişimci olduktan sonra ne yapmanız gerekiyor? Nasıl batarsınız? Nasıl batmazsınız? Nasıl çıkarsınız? Nasıl çıkmazsınız? Tabii ki ülkenin şartları, onu katmıyorum işin içine. Nasıl batarsınız, nasıl batmazsınız, nasıl para kazanırsınız, nasıl para kazanmazsınız, bunun tamamının eğitimini veriyorlar size. Yani aslında size nasıl işletme yönetilir, nasıl işletme yönetilmez, bunun tamamının eğitimini veriyorlar. Yani KOSGEB eğitimi aslında benim bir işletmem var, gerek yok diye düşünmeyin. Ee, yani aslında o eğitimi işletmesi olan bence herkese almaları ticaret odasının zorunlu kılması gerekiyor. Çok güzel bir eğitim. Ee, onun dışında o eğitimi almaya başlıyorsunuz. Bu eğitimi almadan önce şunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Eğer KOSGEB'ten yararlanmak istiyorsanız birinci şart e, bu eğitimi almadan önce adınıza bir şirket olmamış olması. Adınıza, sizin adınıza bir şirket açılmamış olmalı. Tertemiz olmalısınız. Anlaştık. Önce bunu anlaştık değil mi? Sonra hiçbir şirket yok adınıza. Ben KOSGEB'ten destek almak istiyorum. İşte e, girişimci olmak istiyorum. Dosya, KOSGEB'in e, fırsatlarından yararlanmak istiyorum diyorsanız önce adınıza şirket olmayacak. Şirket olmadı. Ben Hilal olarak benim adıma şirket yok. E, girdim E-Devletim'den, kendi E-Devletim, kendi şifremle girdim ve başladım eğitim almaya. Eğitim alıyorsunuz. Birinci level'ı geçmeniz için aldığınız eğitimle ilgili hemen sınav var. Sınavlar da dakikalı. E, sınav var. O oradan eğitim alıyorsunuz. Sınavı geçmek zorundasınız. Yoksa bir sonraki level'ı açmıyor. Dolayısıyla eğitim aldım, eğitimi geçtim. Eğitim aldım, eğitimi geçtim. E, bildiğim kadarıyla altmış puan almanız eğitimi geçmeniz için yeterli. Bu ilk eğitim, ilk aşamadaki eğitim. Sonra diyor ki meslek kodlarına göre e, şimdi bu, bu kadarı alırsanız bununla destek veriyor. Ama burada neye destek veriyor? E, sadece işte sigorta şeylerinizde, hmm, Nasıl diyeyim, sigorta ödemelerinizde vesaire gibi böyle küçük destekler sunuyor. Çok büyük destekler sunmuyor. Burada sadece işte atıyorum ben kafeterya açacağım. Zaten KOSGEB hani kafeterya açarken işte aldığınız sehpaları, masaları bilmem neleri sadece üretime destek veriyor. Ama burada buna da destek veriyor. Ama neye? İşte sigorta prim desteği veriyor yılda bir kez yirmi beş bin T L. Ee, iki yıl arka arkaya yapı-, yapıyor bunu. yirmi beş bin T L, yirmi beş bin T L veriyor ve sonra destek kesiliyor. Yani yirmi beş bin T L bugün baktığınızda dört tane çalışanınız varsa zaten işte bir aylık, iki aylık parası gibi bir şey. Yani, yani bir kereye mahsus destek veriyor burada. Ama örnek veriyorum işte ile, e, üretim yapacaksınız. Üretim yapmanın da bununla ilgili N A C E kodları var. Hangisine ne kadar destek veriyor zaten onun KOSGEB'in içinde yer var. Oradan tek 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 bakıyorsunuz. Örnek veriyorum. Ben kendi adıma konuşuyorum. Ben tekstille ilgili bir iş yapıyorum. Ee, onun bir N A C E kodu var. O N A C E koduna ben baktım. N A C E kodunda evet bana üretime destek veriyor. Burada üretime neye destek veriyor arkadaşlar? Ee, ikinci level'a geçerken hızlıca kafam onu atladı. Üretime destek verirken sadece makinalarınıza destek veriyor. Ve makinaların bir kısmına. Onu anlatacağım. Hemen diğer eğitim kısmına geçeyim. Ee, o ilk birinci kısmı bitirdiniz ya. İkinci kısımda ileri girişimcilik destek programı var. Orayı da bitirmeniz gerekiyor. Eğer üretim yapacaksanız orayı da bitirmeniz gerekiyor. Toplamda on altı on yedi level'lık bir eğitim var. Bu eğitimi bir ay içinde bitirmeniz gerekiyor. E-Devlet'e girişin, bu eğitimi alırken ki saatin, saat kavramının hiçbir önemi yok. Gece de girebilirsiniz, gündüz de girebilirsiniz. İkincide de eğitim, ileri destek eğitim programını tamamlıyorsunuz. Size E-Devlet'inize bir sertifika atıyor e, KOSGEB. Yani bu çok basit, çok kolay ama eğitimler biraz zor. Kafanızı vermeniz gerekiyor. Gerçekten dinlemeniz gerekiyor. Dinlediğinizi anlamanız gerekiyor. Not alırsanız daha hızlı olur. Ee, burada böyle tık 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 yani ben, ben bunu yapacağım derseniz bir iki gün içinde eğitim alır tamamlarsınız. Ama ben işte bunu zaman ayırarak çalışacağım. Bir ay zamanınız var. Bir ay sonrasında eğer e, eğitimi tamamlamazsanız sıfırlanıyor ve başa dönüyor. Tekrar eğitim hakkınız var mı? Var. Ben üretim yapıyorum Hilal olarak. Ee, üretim destek programına ihtiyacım var. İkinci level'dayım. İkinci level'da bitirdim. Ben şimdi ne yapacağım? Arkadaşlar bana neye destek veriyor? Önce onu söyleyeyim. Makine ve teçhizat desteği veriyor. yüz bin liraya kadar destek veriyor. yüz bin liranın da K D V'sini siz ödüyorsunuz.
E, yüzde yetmiş beş makinenin da örnek veriyorum işte yüz bin liraysa makina yetmiş beş bin lirasını siz ödüyorsunuz. yirmi beş bin lira artı K D V'yi e, şey yüzde yetmiş beş ödüyor, pardon özür dilerim, yetmiş beş bin lirasını KOSGEB ödüyor. yirmi beş bin lirasını ve artı K D V'sini siz ödüyorsunuz. Şimdi iki bin yirmi üçte yeni düzenlemeler gelecek. Bunlar artacak, artık yüz bin liraya bir şey kalmadı. Ama e, büyük üretim tesislerinde e, üç yüz bin liraya kadar ve e, yedi yüz bin lira ve bir milyona kadar değişik segmentler var. Bunlar çok ileri, ileri level'lar. E, onları da anlatırım. Ve bunu söyleyeyim, işte yirmi beş bin lira yine şeyler var. iki yıl üst üste e, sigorta desteği veriyor. İşte yirmi beş yaş altıysanız aynen ya da yirmi altı yalan söylemeyeyim. E, şey hmm, Bağkur ödemesi yapmıyorsunuz. Hemen konumuza geri dönelim. İkinci level bitti. Artık ben ne yapacağım? KOSGEB'ten nasıl destek alacağım? Arkadaşlar KOSGEB w w w nokta kosgeb nokta gov nokta tr'ye girdiniz. Ya da E-Devletinizden KOSGEB yazdınız. KOSGEB'in sayfasına girdiniz. KOSGEB'in sayfasına girdikten sonra on, bunların hepsini size e, yaptığım işlemleri de anlatacağım şeydi ama e, bunları yapabilen olacaktır diye düşünüyorum. KOSGEB'in sayfasına girdiği zaman yukarıda sağ kısımda e, kullanıcı ve şey oluşturuyorsunuz. E, nasıl diyeyim? İşveren modülü oluşturuyorsunuz. İşveren modülü oluşturdunuz. Ama adınıza şu an hala şirket yok. Bakın bunu unutmayın. Kullanıcı adı ve şifre ile oluşturdunuz. Tamam, bekliyorsunuz. Şimdi ne yapacaksınız? Kendinize bir tane muhasebeci buluyorsunuz. Muhasebeci sizin işte e, limited şirketi mi açacaksınız, şahıs şirketi mi açacaksınız? Şahıs şirketinde beş bin lira e, açılış desteği veriyor KOSGEB size. Limited şirketinde on bin lira açılış desteği veriyor. Bu paraları niye veriyor? Bu paraları e, siz şirketinizi açarken bir harcama yapıyorsunuz. Orada size destek verebilmek için veriyor. Ama vermeden önce muhasebeciyi buldunuz, şirketinizi açtınız. Şirket açıldı. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şirket açıldıktan sonra e, KOSGEB'in sayfasına giriyorsunuz. E, ileri girişimcilikle ve normal iş planı ile alakalı bir form var onlar, onların sayfasında. Onların sayfasında bu formları indiriyorsunuz. Bunlar çok ileri fizibilite çalışması gerektiren raporlar. Rapor hazırlıyorsunuz. Bu raporu hazırlarken kendinizin hazırlaması çok zor. Ee, bilen birinden destek alın derim ama herkes yardım etmek isteyemeyebilir. Çok zaman alan bir şey. Ee, Şu an bunu danışmanlık şirketleri yapıyor diye biliyorum. yirmi beş bin civarında bir para alıyorlar diye biliyorum. Çünkü bir hafta on günlerini alıyor neredeyse. Çünkü orada paralarla ilgili ne kadar kazanacağın, uzun dönemde ne kadar kazanacağın, ne satacağın, ne kadara satacağın, nereden alacağınla ilgili böyle çok detaylı böyle bir on beş yirmi sayfalık bir fizibilite çalışması istiyor sizden. Bunu hazırladınız diyelim ya da hazırlattınız. Herkese güvenmeyin. Bununla alakalı e, destek aldıracağım, almasına yardımcı olacağım kişiler var. İsterseniz ben size destek olabilirim. E, bunu siz de hazırlayabilir misiniz? Siz de hazırlayabilirsiniz. Biraz zor, zaman alıyor ama yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz. Herkes yapabilir. Ben ilk başta kendim yapmamıştım. Daha sonra birkaç arkadaşıma destek oldum bununla alakalı. İlk başta çünkü ben kendim bilmiyordum. Bundan beş yıl önce beş bin lira vermiştim arkadaşlar. Evet, şimdi şirketi açtınız. Tamam. KOSGEB'in sayfasına da kullanıcı ve e, şifreyle giriş yapmıştınız ya. Şimdi orada şirketinizi tanıttınız. Bundan sonraki aşamalarla ilgili dediğim gibi bir danışmanlık şirketinden de e, şey alabilirsiniz, destek alabilirsiniz ama güvenmeniz, gerçek yer olması, e, dürüst olmaları çok önemli. Yoksa başınıza bela alırsınız arkadaşlar. KOSGEB'le şakaya gelmez. Yani bire bin ödetiyor, öyle söyleyeyim size. Girdiniz. Ee, orada e, kendi şirketinizi tanıttınız. Tamam. Şimdi ne yapacaksınız? Mülakata gireceksiniz arkadaşlar. Mülakata girmek için ne yapıyorsunuz? Onların hepsini giriyorsunuz. O fizibilite raporlarının da hepsini giriyorsunuz. Önce oradaki heyet inceliyor. Evet diyor, ben bununla diyor görüşebilirim diyor. Heyet size randevu veriyor. Genelde online görüşüyorlar. Şu an yüz yüze görüşmüyorlar. Online'da görüşürken ne yapıyorlar? dört tane, onların verdiği saatte o linke tıklıyorsunuz ve dört beş tane, bazen dört, bazen üç, bazen beş, duruma göre değişiyor. dört tane ortalamada diyelim. dört tane danışman, danışman demeyeyim, size destek verecek, vermeyi okeyleyecek yetkililer var diyelim. Yetkililer var. O yetkililer ne yapıyor arkadaşlar? Sizi çok güzel sıkıştırıyorlar. Çok güzel mobbing yapıyorlar. Çok güzel işle alakalı sorular soruyorlar. İşi ne kadar bildiğinizi, ne kadar bilmediğinizi çok iyi anlıyorlar ve çok iyi idrak ediyorlar. Kandırmanız mümkün değil. Yani onları kandırmanız mümkün değil, öyle söyleyeyim size. İşi örnek veriyorum, işte çakallık yapıp başkası kuracak, işte ben benim üstümden olsun. Siz işi bilmiyorsanız, sizin işini bilmediğinizi anlıyorsalar kesinlikle red alıyorsunuz. Yani siz işi bileceksiniz, siz işi yapacaksınız, siz işin başında duracaksınız. Yani e, kandırmanız çok zor. Red aldınız. Tekrar girme hakkınız var mı? Bir kez daha var. E, tekrar başvuru yapıyorsunuz. Tekrar o e, fizibilite raporlarını tekrar dolduruyorsunuz.
E, neden başvurduğunuzu, neden red aldığınızı sisteme yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra tekrar <clears throat> e, onların verdiği tarihte kurula giriyorsunuz tekrar. Kurul size diyor ki, örnek veriyorum, evet ya da hayır demiyor o anda. Biz size geri dönüş yapacağız mail olarak diyor. Birkaç gün içinde mail olarak geri dönüş yapıyorlar. Her şeyleri mail olarak çalışıyor ve KOSGEB'ten geliyor. Size aramalar da sadece sıfır üç yüz on ikili hattan geliyor arkadaşlar. İstanbul'da olsa sıfır üç yüz on ikili hatlar. Ankara üzerinden arama geliyor. <clears throat> Tekrar ikinci kurula girdiniz diyelim. Geçtiniz. Geçtikten sonra ne yapıyorsunuz? Hemen onu söyleyeyim. Ee, sisteme giriyorsunuz ve il, örnek veriyorum, ileri girişimci olduğum için ben ileri girişimcilik destek başvurularına başvurmaya başlıyorsunuz. Neler var? Üniversite mezunlarının maaşını e, bir yıl boyunca şey ödüyor, KOSGEB ödüyor arkadaşlar. E, iki yıllık üniversite mezunlarının da bir kısmını, dört yıllıkların tamamını, iki yıllıkların bir kısmını ödüyor. İş yeri açacaksanız bunlar çok önemli. iki yıllıkların bir kısmını, maaşını e, gene KOSGEB ödüyor. Size her ay siz onların maaşını yatırdığınıza dair e, sigorta belgelerinizde vergi borcunu yoktur sisteme yüklüyorsunuz. Onlar size paranızı ödüyorlar. Şimdi gelelim makine almaya. Gidiyorum kendi tamamen kendi öz paramla, öz sermayemle gidiyorum, ürünümü alıyorum. Ne aldım? Örnek veriyorum, işte diyelim bu telefonu aldım. Yani bu telefon olarak düşünmeyin, makine teçhizatı olarak düşünün bunu. Kaç para bu makine? Örnek veriyorum. Ya bunun gibi atıyorum dört tane aldım. yirmi beş bin, yirmi beş bin, yirmi beş bin, yirmi beş bin. Her makinenin yüzde yetmiş beşini eğer e, Türkiye'de yapılmışsa, Türkiye'de imal edilmişse, bunun da belgesi varsa bu ürünün yüzde seksenini ya da yüzde seksen beşini KOSGEB ödüyor. Geri kalan yüzde on beşini siz ödüyorsunuz ve K D V'sini. K D V'ye kesinlikle ve kesinlikle KOSGEB karışmıyor. <clears throat> Bunun ben e, ithal ürün olarak düşünüyorum. Genelde Türkiye sertifikası almak, Türkiye'de üretimli sertifikası almak çok zor. Genelde Türkiye'de üretilse bile alamıyorlar. Dolayısıyla ithalmiş gibi düşünüyor sistem bunu. Bunu örnek veriyorum yirmi beş bin liraya aldım. Bunun gibi dört tane makine aldım. yüz bin liraya tekabül ediyor. Çünkü yüz bin lira hakkım var. yirmi beş bin liraya bunu aldım arkadaşlar. Dediğim gibi K D V'sini e, siz ödüyorsunuz ve e, yüzde yetmiş beşini KOSGEB ödüyor. yüzde yirmi beşini siz ödüyorsunuz. Ama ilk başta yüz bin lirayı tamamen siz verdiniz. Kesinlikle banka üstünden ve şirketiniz üstünden yapıyorsunuz. Parayı A firmasına gönderdiniz. Faturayı kesti, size verdim. O faturayı KOSGEB'in sayfasına yüklüyorsunuz.
Onlar belli bir e, aşamalardan geçiyor. İlk önce size bir temsilci atanıyor. O temsilciden geçiyor. O sizin her şeyinize o temsilci bakıyor. Ahmet, Mehmet, size bunun hepsini KOSGEB tarafından maili geliyor zaten. Örnek veriyorum, işte Ahmet Bey benim e, faturamı baktı. Faturamı inceledi. E, o onay veriyor. Arkasından bir üst kurulu onay veriyor. Arkasından bir üst kurulu onay veriyor. Arkasından gelip makineleri görüyorlar. üç yaşa kadar makine alabilirsiniz. E, sıfır da alabilirsiniz. üç yaşa kadar KOSGEB alınan makinaları e, ilk üretim faturasında istiyor tabii ki. Örnek veriyorum, benden üç yaşında bir fatura, üç yaşında bir makine aldınız. İlk üretildiği zamanki faturasını da görmek istiyor. üç yaşına kadar alabilirsiniz. Ben sıfır almıştım. Sıfır üstünden devam ediyorum o yüzden. Sıfır aldınız makinaları. Geliyorlar, bakıyorlar, altına bakıyor, üstüne bakıyor, yanına bakıyor, sağına bakıyor, soluna bakıyor. Gerçekten bu makine o makine mi? Ve gerçekten sıfır mı? Üretim tarihine vesaire her şeyine bakıyorlar. Üstlerine zaten kare kodlar var artık. Bakıyorlar, tamam diyor. Sizin temsilciniz geliyor size. Temsilciniz gidiyor, sistemi onaylıyor. Sonra muhasebenin sistemine düşüyor. KOSGEB'in muhasebesinin. KOSGEB'de muhasebeler inceleme giriyor. İncelemeye girdiğinde de sizin kesinlikle vergi borcunuz olmamalı, S G K borcunuz olmamalı. Zaten bu yazıları ilk makineleri ve teçhizatları yüklerken yüklüyorsunuz ama üstünden bir iki ay geçmiş oluyor genelde. Makinelerin ödemeleri yaparken genelde iki üç ay kadar geçiyor arkadaşlar. iki üç ay geçiyor, tekrar bakıyorlar. Eğer borcunuz yoksa tak sizin hesabınıza paranız yatıyor. Eğer borcunuz varsa, örnek veriyorum on bin lira vergi borcunuz var, onu düşüyor, geri kalanı size yatıyor. <clears throat> Bununla alakalı, makineyle alakalı her şeyi anlattığım gibi düşünüyorum. Sonrasında işte bu sistemde şeyler var. E, ileri girişimcilik, işte Ar ge yapmak istiyorsunuz. Ar ge ile ilgili başvuruyorsunuz. Onunla ilgili altta yapmanız gerekenler var. Onları yaparsanız Ar ge ile ilgili e, destek alıyorsunuz. Onun dışında dediğim gibi üniversite mezunu ve e, lisans mezunları ile ilgili yüzde yüz maaş desteği sunuyorlar. Kadınların, kadın çalıştırdıklarınızın, e, üniversite mezunlarının tamamının maaşını ödüyorlar size, hiç kesintiye uğratmadan. E, onun dışında neler var? Bu programı iki yıl boyunca batmamak zorundasınız. Net, tartışmaya kapalı bu konu. iki yıl boyunca ayakta kalmak zorundasınız. iki yıl boyunca kimseye satamazsınız, devredemezsiniz. İşinizin başında sizden başka kimse duramaz. Gelip kontrol ediyorlar çünkü. İki yıl sonunda sizin temsilciniz tekrar size geliyor. E, yapmanız gereken her şeyi anlatıyor. Kafanıza takılan her şeyi ama her şeyi e, mail yoluyla da telefon yoluyla da kendi e, temsilcinize soruyorsunuz arkadaşlar. Her şeyle alakalı sizi yönlendiriyorlar. Zaten bilgi ve birikime sahipler. Ulaşması biraz zor oluyor. Allah yardımcınız olsun. <laughs> Çünkü herkes işini layıkıyla yapmıyor. Yani ee, Biraz ulaşmak zor oluyor ama dediğim gibi çok bilgi ve e, birikimleri, donanımları yerinde oldukları için e, konuyla alakalı nokta atışı size şunu şunu yapabilirsiniz diyorlar. Başından sağmaya çalışabilirler. Çalışıyorlar da siz direnin. E, ben bunu öğrenmek istiyorum, bana bunu öğretin deyin. Eğer olduğunuz yerde KOSGEB e, ana merkezleri size yakınsa zaten KOSGEB'in sayfasına girdiğinizde nerelerde var yazıyor. Ben İstanbul Bayrampaşa'da yaşıyorum. Bana en yakın e, Cevizli Bağ'daki arabamı atlayıp gidip direkt temsilcimle görüşüyordum. Bununla alakalı e, başka söylemem gereken destekler, e, örnek veriyorum, fuarlar açabilirsiniz. Fuarlarda da tam destek sağlıyor. KOSGEB e, yurt dışında arkadaşlar, örnek veriyorum bir mağaza, bir yan kuruluş açacaksınız. E, orada da kira desteğinde bulunuyor. Hepsi KOSGEB'in sayfasında var. Dediğim gibi önce KOSGEB girişimcisi olun. Önce şirketinizi açın. Sonra e, kuruldan geçin. Her şeyiniz tamam olsun. Ondan sonrası zaten dediğim gibi isterseniz bununla ilgili bir danışmanlık hizmeti de alabilirsiniz. Danışmanlık hizmeti ile ilgili dediğim gibi yardımcı olabileceğim yerler var. Yardımcı olabileceğim konularda da ben yardımcı olabilirim size. Bana ulaşabilirsiniz. Ee, alınabilir mi? Alınabilir. Herkes alabilir mi? Türkiye vatandaşı olan herkes, e, ama herkes yaş sınırı olmaksızın alabilir. İş, dediğim gibi bu eğitimi alırken bir iş şunu yapmanız gerekiyor diye de bir şey yok. Ee, benden şimdilik bu kadar. Sormak istediğiniz sorular varsa bana her zaman ulaşabilirsiniz. Sevgiler.